Outlook'ta gelen kutusu mailleriniz içerisinde bu sıralı mailleri görüyorsunuz. Herhangi bir mailde bir yapacağınız görev varsa, daha sonra yapmak için hatırlatma koymak istiyorsanız veya görev belirlemek istiyorsanız bu yandaki boş bayrakları görebiliyorsunuz. Bayrak ekleyebiliyorsunuz ve bu hatırlatıcı anlamına, yani görev anlamına geliyor. Yine burada örneğin şu yapılacaklar listesini bastığımda görev haline getiriyorum ve yanda buradaki sütunda görebiliyorsunuz. Bugün yapılacaklar listesinin altına geldi. Ve direkt burada başlangıç tarihi ve bitiş tarihi şeklinde gözüküyor. Buna sağ tıkladığınızda seçenekler göreceksiniz. Bugün, yarın, bu hafta, gelecek hafta, tarih yok ya da özel gibi. Anımsatıcı da ekleyebilirsiniz. Ya da görevi bitirdiğiniz zaman bayrağı temizle de diyebilirsiniz ya da tamamlandı olarak işaretle de diyebilirsiniz. Örneğin yarın yapacaksınız bu işi ya da bu maili yarın okumanız gerekiyor, düzenlemeniz gerekiyor. Yarını seçiyoruz ve renk biraz daha hafif oldu bakın. Ve ilerledikçe renkler değişiyor. Yine tıkladım bugün, buna da bu hafta dedim. Sağ tıkladım, gelecek hafta dedim. Tekrar tıkladım, bugün dedim. Görüyorsunuz yanda da klasörler halinde ayırdı. Bugün bu mail, yarın bu mailler, yine yanına bu şekilde görevler de konulabiliyor. Bittikten sonra tıkladığınızda onay işareti teki gelir. Yani bu tamamladığınızın göstergesidir. Bu şekilde direkt üstüne tıklayıp da yapabilirsiniz. Ya da sağ tıklayıp tamamlandı olarak işaretle de yapabilirsiniz. Yine sağ tıklıyorum. Tamamlandı olarak işaretle. Bu şekilde Outlook'unuzda hatırlatıcı görevler bayrak şeklinde bunları ekleyebilirsiniz.